Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Brezilya Beşiktaş maçıyla karşınızdayım. Haydi bakalım. Şimdi Rafael Sobis'i çıkarayım. Kimi alayım yerine? Ronaldo'yu alayım. Tamam. Şöyle bir baktığımız zaman Julio Cesar, Lucio'yu çıkarayım. Chris'i alayım. Juan'ı çıkarayım. Edmilson'u alayım. Maicon'u çıkarayım. Chiquinho'yu alayım. Evet. Gilberto'yu çıkarayım. Dani Alves. Gilberto Silva'nın yerine de Diego'yu, Dudu'nun yerine Ronaldinho. Yok. Ronaldinho'yu şöyle Robinho ile yer değiştirelim. Robinho'nun yerine Adriano, Elano'nun yerine Fred. Yani neredeyse yedeklerle çıktım Beşiktaş'ın karşısına arkadaşlar. Evet, yedeklerle çıktım. Değiştirmediğim kim kaldı ki? Fred, Kaka, Ronaldinho. Hadi bakalım başlayalım. Çok sevindim Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı. Abi Burak Yılmaz, Nobre. Nobre'yi de çok severdim. Vallahi Nobre çok uyanık bir adamdı ya. Çok iyi bir forvetti. Hani Türk Ligi'ne gelen çok süper yabancılar var. Örneğin İbrahim Yattara. Bayılıyordum o adama. Trabzonspor maçlarını izleme sebebimdi. Galiba Survivor'a da katılmış mıydı Yattara? Ben katıldı diye hatırlıyorum. Evet, çizgili beyaz siyah formayla Rüştü, Ricardinho, Özkan, Marcio Nobre, Burak Yılmaz. Türkiye'nin en iyi forveti ya bence Burak Yılmaz. En iyilerinden biri ya da diyelim. Çok yetenekli. Ricardinho abi ne yaptın? Dakika 8. Dani Alves. Dani Alves geliyor, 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 geliyor. Çok biraz abarttım. Rüştü. Ronaldinho. Hep haberler şey derdi. Ronaldinho Beşiktaş'ta. İmzalar atıldı. Ben kendim Galatasaraylıyım ama yani yurt dışı maçlarında ya da böyle büyük yıldız gelse isterim yani Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a. Yani Fenerbahçe'ye Roberto Carlos geldiğinde çok sevinmiştim. Ya ligin değeri artar arkadaşlar. Ya dünya şeyde daha söz ettirir kendinden. Bu arada yine direkt. Bugün benim direklerle aram kötü kardeşim.
Julio Cesar. Dani Alves. Gidiyoruz. Gene gidiyoruz. Güzel bir çalım atıyoruz. Evet. Marcio Nobre. Serdar Kurtuluş. Dani Alves. Beşiktaş'a gol atamıyorum ya. Burak Yılmaz. Kaleci başarılı. Hayır, içimden gelmiyor <laughs> değil. İstiyorum, atamıyorum. Adriano. Ben daha çok merkezden giderdim. Bu benim kanat sevdam nereden çıktı? Diego. Kartın rengi sarı. Gökhan Zan. Kaka iki kişinin arasından. Vuruş Rüştü'de. Rüştü için kolay bir top. Kaka. Kaka açıyı açmaya çalıştı ama olmadı. Beşiktaş kalabalık bir defans oynuyor ya. Marcio Nobre. Devam, devam, devam. Fred. Fred'le devam ediyoruz. Rüştü çıktı. Alamadım. Evet.
Gene faul yaptım ya. Öyle keyifli oluyor ki bildiğin takımla maç yapmak. Ronaldinho geliyor. Ve 1-0. Uzatma dakikalarda gelen gol. Kurtuluş. Aa, Ronaldinho sakatlanmış mı? Devam et, sakat sakat bir şey olmaz. Ver o topu. Beşiktaş defansı panikledi. Nasıl paniklemesin? Orada kim var? Ronaldinho var. Abi atağa çıkın artık. Cisse. Ha, hele kaliteden belli, adam çok iyi. Alamadım. Evet, Ronaldinho. Gene vuramadım. Adriano geliyor. Adriano'nun vuruşu ve 2-0.
Dani Alves. Diego. Evet, defanstan güzel müdahale. Abi hızlı çıkıyor adamlar. Ceza sahası içi ve dönen topu tamamlayan isim Ronaldo. 3-0 oldu. Brezilya. Güzel. Kaka. Uzaktan bir şut ama direği yaladı geçti ya. Aydın Karabulut. Ronaldinho. Büyük hatalar ve Ronaldinho kaybettiği topu gitti. O top benim dedi, geri aldı. Rüştü. Abi orada ne oldu ya? E 4-0.
88. dakika. Ronaldo. Ronaldo son anda oyun kurdu. Ve gayet güzel bir gol. Adriano. Adresi teslim. Vuruş. Rüştü'den seken top. Bobo giriyor. Şu eski zaman yani 2008'i hatırladım şu an. Gerçekten çok duygulandım. Penaltı falan yapayım mı? Hadi bırak bırak bırak. Tamam. Kim attı golü? Bakayım bir. Ha, bende göstermiyor. Evet. Görüşürüz.